Türk SİHA'ları için yeni bir proje geliştirildi. Dünyanın savunma sanayinde başarılı, önemli ülkelerinden bile büyük övgüler alan Türk SİHA'ları geliştirilmeye devam ediyor. Avrupa ülkelerinin de yakın takibe aldığı Türk İHA'ları için yapılan milsar sistemi 27 kilometreden büyük bir görüş avantajı sağlayacak. İşte iha, helikopter ve sabit kanat araçlarında rahatlıkla kullanılabilecek olan yeni sistemin özellikleri. Abone olarak destek olabilirsiniz. Türk İHA'ları dünya basını tarafından ilgiyle takip edilirken geliştirme çalışmalarından yeni bir haber geldi. İstihbarat, keşif gözetleme, baskılama ve taarruz operasyonları için geliştirilen yeni sistemin İHA'lar için uyumlu olduğu belirtildi. Türkiye savunma sanayisinde yerli ve milli çalışmalarına tüm hızıyla devam ediyor. Suriye, Libya, Irak'ın kuzeyi ve Karabağ'da tarih yazan Türk İHA'lar dünya basınında geniş yer buldu. Türk İHA'ları için çalışmalar devam ediyor. İHA'larda da kullanılabilecek olan milsar istihbarat, keşif gözetleme, baskılama ve taarruz operasyonları için hava platformlarında kullanılmak üzere tasarlanmış bir radar sistemidir. Potansiyel hedeflerin tespit ve takibinde kullanılan hareketli yer hedef tespiti modları bulunurken her hava durumunda yüksek çözünürlüklü radar görüntüsü, hedef sınıflandırma ve arazi topografyası üretmek için sentetik açıklıklı radar modları mevcuttur. Milsar, kötü hava koşullarında bile maksimum 27 kilometre menzilden 3x3 metre, 1x1 metre ve metre altı 30x30 santim çözünürlükte radar görüntüsü alabilmektedir. 30 kilogram ağırlığındaki Milsar'ın çapı 37 santim, yüksekliği ise 44,5 santim ölçüleriyle İHA'lar için oldukça uygun boyut ve ağırlıktadır. Kolay entegrasyon özelliğiyle insansız hava araçları, helikopterler ve sabit kanat hava araçlarında rahatlıkla kullanılabilir. Bu yüksek teknoloji radar sistemi kolaylıkla değiştirebilmesine imkan sağlayan standart 15 inç sensör taretiyle aynı mekanik arayüzlere sahiptir. Milsar'ın Slave to Q özelliğiyle birlikte kullanılması İHA, SİHA birlikte operasyonlarının verimliliğini, İHA'nın geniş alan gözetleme kabiliyetini ve SİHA'nın taarruz kabiliyetini genişletmesi sebebiyle artırmaktadır. Milsar, sis ve bulutlanma gibi kötü hava ve düşük görüş koşullarında düşük hız, küçük boyut veya hızlı hareket eden potansiyel hedeflerin tespit ve takibini yapar. SAR özellikleri gece ve gündüz düşük görüş şartlarında bulut üstü gözetleme operasyonlarında yüksek çözünürlük ve uzun menzil görüntüleme sağlayan Strip Map ve Spotlight alt modellerini desteklemektedir. Radar pilotları ve izleri coğrafi referanslı plan pozisyon göstergelerinde gösterilebilmekte veya sayısal harita üzerinde katman bilgisi olarak kullanılabilmektedir. Seçilen hedefin menzil, yönelim ve kurs, hız parametreleri anlık olarak operatör konsolunda gösterilebilmektedir. Strip Map modu gerçek zamanlı hassas arazi profili çıkarma ve metre altı çözünürlükte radar görüntüleme yapmakta ve geniş alan gözetleme için kullanılmaktadır. Spotlight modu hedeflerin özelliklerinin tespit, teşhis ve sınırlandırılması için özelleştirilmiş bir görüntüleme sunmaktadır. Sistemin hareketli insan tespiti ve kıyı bölgesinin gözetlenmesi için opsiyonel iki modu mevcuttur. Milsar'ın opsiyonel eş evreli değişim tespiti özelliği seçili bölgedeki farklılıkları ortaya çıkarırken farklı zaman dilimlerinde elde edilen SAR görüntülerini karşılaştırarak seçili bölgedeki aktivitelerin anlaşılmasına imkan sağlamaktadır. Kara Kuvvetleri Komutanlığı ihtiyacı için Milli Savunma Bakanlığı ile imzalanan Portatif Termal Kamera Sözleşmesi kapsamında son parti teslimatı gerçekleştirildi. Böylece sözleşme kapsamında tüm teslimat yükümlülükleri başarıyla tamamlanarak sistemler Kara Kuvvetleri Komutanlığı'nın kullanımına sunulmuş oldu. Drone sistemi Kara Kuvvetleri Komutanlığı tarafından özellikle sınır birliklerinde ve karakolda yoğun ve etkin şekilde kullanılıyor.